Yumurtalar verdi.
Evet, Rize Ardeşen iş adamı araca kuş yuva yaptı. Yaklaşık yirmi gündür çalıştırmıyor aracı şu anda. Şu anda yeni araç yirmi gündür çalışmıyor.
Kapatalım da gelsin.
Herhalde bir yirmi günde çalışmaz sanırım. Böyle park halinde oynatmıyor aracı. Evet, işveren sahibimiz yeni aracına buraya park ettik. Kuş yuva yaptı böyle. Şöyle gösterebilirsin.
yirmi gündür araç yatıyor.
Evet, aracımız yirmi gündür yatıyor ve bu da bir maliyet, zarar demek. Yaklaşık bir yirmi günde herhalde yatacak galiba, öyle gözüküyor.
yirmi gün daha durur mu?
Ne, ne diyelim işverenimizden Allah razı olsun, yuvayı bozmadı sonuçta.